Sen evleri mi süpüreceksin kızım? Ha? Sen süpürge mi yapmak istiyorsun? Ama önce ne yapıyoruz biliyor musun? Fişi takmamız lazım. Süpürgenin fişini takmamız lazım. Ama neden takmadan o şey olmaz ki o? Süpürgenin fişini takalım mı? Bana ver fişi. Ver bana fişini. Hı, ver, evet. Aferin benim kızıma, aferin. Evet ver, tamam. Şimdi ev süpürecek Duru. Şimdi çocuklar, Duru evimi süpürecek, değil mi? Şimdi takıyoruz, tamam mı? Ah, hadi aç. Aç Duru, gel. Hı, sen basacaksın ama ona, tamam mı? Hadi aç, bas. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim anneciğim, bas. Buna basar mısın? Buna basalım anne. Hadi gel. Gel evimi süpür, hadi gel. Evimizi süpürelim. Hadi gel ama sen basacaksın. Bas. <laughs> Korkma korkma. Gel. Gel gel. Hadi gel. Gel. Korkma. Bak ayarını kıstım. Ayarını kıstık. Hadi gel süpür. Ha? Getir, bir şey söyleyeceğim Duru. Onu çıkaralım mı? Ay, ağız kısmını çıkaralım, gel. Evet, getir bana. Getir bana. Bekle anneciğim, bekle. Bak. Saçını da çekti. Gördün mü? Tamam al. Evet çocuklar, Duru evi süpürüyor. Gördünüz mü? Aferin Duru'ya. Benim kızım evimi süpürüyor. Süpürge yapmayı da çok seviyor, değil mi Duru? Duru, sen süpürge yapmayı çok seviyorsun, değil mi anne? Efendim, takamadın mı? Ver ben takayım. Bak. Oldu mu?
Ama o senin boyunu geçti. Bir şey söyleyeceğim. Tamam o zaman al sen kendin aç Duru. Ah, aç hadi anneciğim. Aç. Aç. Bırak onu. Aç anne. Aç. Evet sen aç. Bas ona. Bas. Ama anneciğim bas. Bak buna basacaksın hadi. Gel buna bas. Gel. Bak buna böyle bas. Tamam hadi sen süpür tamam mı? Ah, süpür. Ha, güzel süpür ama öyle süpürülmüyor Duru. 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 Öyle güzel süpürülmüyor ama. Ya. Hı, aferin öyle öyle. Aferin sana. <laughs> Ya ama senin boyundan uzun. Efendim hadi süpür. Süpür. Onu ona mı takmak istiyorsun anneciğim sen? Duru. Bir şey söyleyeceğim Duru. Onu boş ver bence. Sen tak. Tamam sen tak hadi. Hadi tak. Duru. <laughs> Ne süpürüyorsun sen? Ay aferin benim kuzuma. Alkış benim kızıma. Duru alkışla kendini anneciğim. Duru. Bir şey söyleyeceğim. Hadi kapatalım. Bence kapatalım. Bitti. Sen çok mu seviyorsun süpürge yapmayı? Gel sen aç o zaman. Hadi gel aç. Gel. Gel aç kızım. Tamam aç. Bırak bunu bırak ben tutayım bunu. Tamam hadi gel. Süpürgeyi aç. Gel. Tamam. Tamam hadi gel. Getir. Hah. Hah.
Ama o kabloyu çekiyor. Diğerine basacaksın. Hayır hayır. Duru bir şey söyleyeceğim. Duru. Kızım bir şey bana bir bakar mısın? Aa, beni hiç dinlemiyorsun. Hayır bak bu kabloları. Bak bu kablo işareti var. Bunu eğer basarsan kablolar geliyor bak. Dur şu an kablosu şöyle çektik mi? Tamam bak. Gördün mü? Bak. Ama buna basarsan çalışır. Süpürge çalışır. Buna bas. Hadi evimizi süpürelim mi Duru? Mis gibi olsun evimiz. Olur mu? Duru sen daha 1,5 yaşındasın kızım. Bak bu senin boyunu geçmiş. Gördün mü? Bak bu senden uzun ama ya. Sen bunu yetişemezsin. <laughs> Ama o zaman Duru şunu çıkaralım mı? Bu boruyu çıkaralım mı? Onu daha çok seviyor baksana. Hı, takalım takalım getir. Getir bana kızım. Hı, tamam dur. Tamam anne. Hı. Bak taktım gördün mü? Gel sen bas. Buna bas. Korkuyor mu? Korktun mu? <laughs>